Evet, bugün 28 Eylül 2014. Isparta Eğirdir'deyiz ve armut üreticimiz Ahmet Kılınç Beyefendi'nin bahçesindeyiz. Burası 6 dekar bir armut bahçesi. Meşhur Eğirdir Gölümüzün kenarındayız. Bu arada bütün üreticilerimize de hayırlı uğurlu olsun. Yağmurlarımız başladı.
Amin. Çok iyi oldu.
Bütün yıl beklediğimiz yağmurlar sonunda iyi bir şekilde yağmaya başladı. Ahmet Bey, sökmeye karar verdiniz neredeyse. Armut bahçenizdeyiz şu anda.
Evet, evet.
Bir anlatır mısınız olayları nedir, ne oldu?
Biz bu armut bahçesini 3 sene önce kurduk, tanzim ettik.
Evet.
Ama bizim bölge olarak demin de bahsettiğim elma ve şeftali üzerinde ağırlıkla bakımını bildiğimizden dolayı armutu da ona yakın zannettik kendi hatamızdan dolayı.
Evet. Evet.
İlk sene armutu pisilaya kaptırdık.
Hastalıklı, evet.
Hastalığa kaptırdık. Tabii onun etkisi 2 sene sürdüğünü söylediler.
Evet.
Geçen sene elimizden geldiği kadar mücadele ettik ama ne kadar da olsa ona göre mücadele ettik.
Evet. Evet.
2013 Aralık ayı gibi bu bahçeye, armutlara rekor gelişimi uyguladım.
Evet. Evet. Evet.
Yani neredeyse demin de bahsettim, gözlerime inanamayacağım derecede neredeyse bizim sürgünlerimiz hepsi en az 1 metreye ulaştı.
Evet. Evet. Evet.
Sürgünlerimiz ulaşmasından ziyade önümüzdeki senenin meyve gözlerinde şimdiden teşekkür etti.
Evet. Evet. Evet.
Her dalda nereden bakarsak bakalım meyve gözlerimiz meyvenin dibinde dahi meyve gözümüzü oluşturdu.
Evet. Yoğun bir meyve gözü var.
Yani şimdi armudun gelişmesinin, dalın gelişmesinden ziyade bizim için önemli olan ağacın kütürü, kalınlığı önemlidir.
Evet. Evet.
Ne kadar kalın, sağlıklı olursa ağacın ömrü o kadar daha bizim için uzun ve canlı, canlı olur.
Evet. Evet.
Şimdi biz eğer bu sene de bu armut olmasaydı bu bahçeyi kaldırıp bildiğimiz başka ya elma ya şeftali ona benzer bir ürüne dönecektik.
Evet. Evet. Belki Ahmet Bey onları da yapsaydınız belki onlar da olacak. Belki toprağınızda sorun vardı. Ki nitekim onu gösteriyordu. Yani toprağınızda sorun vardı ki.
Ama toprağımızda sorun vardı.
Evet.
Pisil hastalığı bizim esasında bu armut bizim Eğirdir bölgesinde olmayacak bir çeşitlerden birisi.
Evet. Anladım. Anladım. O da önemli. İklim çok önemli tabii ki.
İklim çok önemli. Çünkü pisile genellikle rutubete gördüğünüz gibi göl burnumuzun dibinde.
Evet. Gölün kenarındayız, evet. Evet.
Ondan çok büyük sıkıntı yaşıyoruz.
Peki Ahmet Bey, yapraklarımız nasıl? Yani şu anki ağacınızda kurak giden bir iklim yaşadık haliyle 2014.
Evet.
Yapraklarımızın sağlığı nedir? Birçok yerde.
Yani şimdi yapraklarımız çok canlı. Hiçbir hastalık olmadı.
Evet.
Hiçbir şekilde olmadı.
Evet.
Ve hem yaprak hem sürgün.
Evet.
Zaten kuraklık olsa da ağacın dibindeki ot zaten bizi, yani bu sene artık attım.
Evet.
Bir yönden sizin gübreniz çok iyi. Bir yandan da ben beğenmedim.
Rekor gelişim.
Neden? Aşırı bir otlanma, mücadele bizi yorduk bizim.
Ahmet Bey, şimdi siz tamam, rekor gelişimi siz ilk kez kullandınız.
<laughs> Evet.
Ben de size şunu o zaman şöyle müjde vereyim o zaman ben.
Rekor gelişim topraktaki attığınız yerlerdeki çimlenmemiş olan bütün tohumları ilk başta çimlendirdiği için öncelikle çok yüksek bir ot çıkar. Çünkü çok iyi bir çimlendirme kabiliyetine sahiptir.
Evet.
Ardından ise daha sonra siz bunları işlediğinizde o otlar kalmadığı için eğer ya hayvan gübresiyle gelmeyen, suyla gelmeyen o otları görmeyeceksiniz yani azalacaktır ve birkaç yıl sonra rekor gelişim kullandığınız süre içerisinde tarlanızda attığınız bölgelerde biz hani bu ağaçları büyümeye başladığında zaten her tarafa atacaksınız bunu.
Doğrudur. Duydum bunu da. Seneye görüşürüz. Ben özellikle belli etmek istedim yani. Özellikle belli. Evet.
Dolayısıyla o zaman hani tarlanızda şey kalmayacak yani. Ot cinsi azalacak.
Ot, ot, ot.
Onu rahatla söyleyebiliriz.
Ya şimdi biz ot olmadan zaten tarım olmaz.
Evet.
Çünkü toprağın rutubetini koruyan ama fazla büyütmemek.
Evet. Evet.
Biz sezon sonunda zaten bunları ellemedik.
Şimdi evet, çamur olduğu için ayağımızı görüyorsunuz.
Bu şey.
Şu an dünden beri çok güzel yağmur yağıyor. 6 dekarlık bir armut bahçesindeyiz Ahmet Kılınç'ın. Burası deveci armutu bunlar.
Evet.
Köklenmek üzere olan bir armut bahçesiydi. Ahmet Bey rekor gelişimi tarım fuarından bizimle tanıştıktan sonra aldı ve gerek ağacının kök gelişiminden sürgünlerine kadar hem de bu bölgede yetişmesi zor bir cins ve çeşit olduğu için ama ona rağmen şu an için son derece umutlu ve durum gösteriyor.
Aynen, aynen, aynen. Ben eğer bu ağaç bu hale bu sene geldiyse ben umutluyum.
Evet. Evet.
Yani sökülecek bir ağacın bu hale gelmesi demek ki burada biz bu işi başaracağız.
Evet. Ahmet Bey zaten armut dışında bugün şeftali, nektarin ve kayısı artı elmalarda zaten mükemmel sonuçlarını yakaladı.
Kayısı. Evet, evet.
Birazdan %100 farklar oluşturan hasat değerlerini de kendisine alacağız. Elmalarında ve şeftalilerinde. Onları da çekeceğiz. Teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Ben teşekkür ederim.
Hadi sağ olun.
Sağ olun.